Hepinize merhaba arkadaşlar. Aylar geçti. Bir yılda geçmiş olabilir yani. Aylar, haftalar geçti ve tekrardan karşınızdayım. Geri dönüş özel um, ne kadar like istesem bir beş like gelirim. beş. beş like gelirse sevinirim. Hemen ikincisini çekerim. Şimdi bugün Galatasaray kariyerine devam ediyoruz. Ben oynadım, lig atladım. Çünkü çekmeyeceğim diye düşünüyordum. Kanalı biraz bıraktım. Boşladım. Özür dilerim. Artık tam gaz devam ediyoruz. Bu arada Galatasaray şeyini modunu bir daha kurdum. Full Galatasaray kadrosu bakın. Bir tek kendim yaptım. Görmüş olduğunuz gibi Taha, yanında Icardi, Kerem, Mertens, Torreira, Sergio Oliveira, Kazımcan, Abdülkerim, Lenson, Sacha Boey, kalede Muslera bildiğiniz gibi. Yedekler Zaniolo, Gomis ve Rashica vardı bir tane de. Bir de Rashica. Şimdi bunların içinden gelecek. Şuraya elim gelip duruyor. Daha yeni kalktım, hemen video çektim. Saçım başım dağınık oldu. Şimdi Taha döndü. Kaleye baktı. Icardi engelledi. Icardi yaptı şey. Oğlu. Alın şu topu. Adam hiçbir şey yok. Pozisyon izlemek istiyor. Son anda Muslera. Hmm. Muslera Muslera. E, topa, topla çıktı Muslera. Hızlı çıktı Muslera. Vesle bir bacak arası. Kerem gibi.
Sen atarsın oradan. Kim o? Icardi gömçür. Icardi gibisi. Çakma Icardi olunca böyle oluyor maalesef. Şimdi Oliveira'nın baskısı. Ademi. Lenson kaymaya çalışıyor olmadı. Thomas. Thomas vuruyor. Son anda Muslera. Şunu durayım mı? Kazımcan verdi Kerem. Kerem gördü Taha. Bakmadan bak size bakıyorum. Şaka şaka gol atmam lazım. Al şunu. Defol git burayı terk et. Hoca. Öldürürüm ben bunu. Acaba o kadar falsoyu verebilir mi? Kerem acaba o kadar falsoyu verebilir mi? Deniyorum inşallah verebilir. Aha bastım golü. <laughs> Ben attım görmüş olduğunuz gibi. Verratti Verratti. Selamünaleyküm. bir sıfır öndeyiz. Eskisi kadar iyi oynayamıyorum ya bu oyunu. Eskiden daha güzel oynuyordum. Bitmişim aga ben. Ka kaç aydır oyun oynamıyorum. Ha. Sokağa da çıkmıyorum, evde öyle YouTube izle, YouTube izle. Ne oldum? Annemle çıktığımda çıkıyorum da tabii. Kendi başıma hiç çıkmıyorum artık. Icardi'nin şey bak. Görsen Cristiano Ronaldo dedi. Sarı. Sarı sarı. O kimin yar? Ölmüş yar. Bakın. Gördün mü? Oğlum gözüme bir şey kaçtı lan. Kör oldu. Bir şey oldu gözüme benim.
Ayağını şöyle verdim. Ne? Abdül ne tarafa gideceğiz ha? Arkadaşlar bir de futbol okuluna başladım. Ondan futbol okulundaki hocamın verdiği ödevleri falan yapıyorum. Bir yandan normal okul derken video atacak zaman kalmadı. Yani hoca diyor şu hareketi bir dahaki haftaya öğreneceğiniz. Şu kuralı bir dahaki haftaya öğreneceğiniz öğreniyoruz. Ben hep defansa koyuyorlar ya. Bundan mı? <laughs> Ben defans olmayı sevmiyorum ama. Ben forvet olmak istiyorum. Icardi, Cristiano Ronaldo gibi olmak istiyorum. Ondan oyunda kendimi forvete koyuyorum. Bir kere orta saha oldum. Atağa çıkıyorum, atağa çıkma diyorlar. Maç başlamadan önce ne diyorlar biliyor musun? Şey diyorlar. Ben çıkınca siz de atağa çıkın defanslar diyorlar. An orta saha diyorlar, orta saha falan olduğunda. O çıkınca çıkıyoruz. Niye çıkıyorsun sen diyor. E sen dedin ya, değişik. Değişik bunlar ya. Şöyle bir çalım verdi Icardi. Icardi daha şimdi tost yapacağım. Gel nane yemedin mi? Sen bana çattın şimdi. Sen şimdi nane yemedin mi? Daha yataktayım ya. Bu arada bu annemgilin yatağı. Ben uyandığımda onlar da uyanırsa onların yatağını işgal ediyorum. Çünkü kişilik ve büyük. Oğlum kör oluyorum lan. Sarı sarı. Kimin yar. Sıkıldım ya. Gol yedik bir de. Geçen bir şey denedim de. Yeşil ekran başaramadı. Yeşil ekran getiriyorum, zaman ayarlıyorum. Çatır. Dries Mertens. Alın bunu buradan. Alın bunu buradan.
Zanımın oğlu. Zaniolo girsin. Oliveira niye değil? Zaniolo. Ya da Icardi şöyle. Torre. Icardi. Hmm. Orada oynayamayacak. Oynayacağım şimdi Icardi. Ah. Aşıta gir Torreira'nın yerine. Juan Mata'yı eklemeyi unuttum ben. Ya doksanıncı dakikada beraber alırsanız öldürdüm sizi. He, alayınızı satacağım. <laughs> Böyle bir şey var ya. Ne oldu? Bir şey olmadı. Berabere aldık ya. Ben dedim size iyi oynayamıyorum diye. Yani. Hemen ben bir Juan Mata'yı transfer edip geleyim. Ya da siz de izleyin, öğrenmiş olursunuz. Mertens. Ama Torreira gir. Oliveira geri yerine gir. Tanyel'i gördünüz. Tanyel'i Juan Mata yapacağız. Juan Mata Mertens'in yedeği olacak. Şincik. Geliyoruz buradan adamların şuraya. Şurası var ya bak. Orada üç tane adam var. Oraya basıyoruz. Geliyoruz buradan. Edit Players'e basıyoruz. Geliyorsunuz buradan. Şimdi adları okuyor okuyor teker teker buldum. Bu Tanyer. Şimdi bunu Mata yapacağım. Yapıp geliyorum. Buraya yazıyorsunuz ismi. Sonra tamam basıyorsunuz. Bilerek C'yi büyük yaptım. Juan Mata. Zaniolo. Icardi. Daha. Ne şey Gomis. Gomis de gitti ya la. Özleyeceğim onu. Galatasaray'dan transfer oldu. İnşallah Icardi de gitmez. Memleketine uçtu ya bu. <laughs> Vallahi bir de yumrukla dalarım.
Bunları böyle bir var ya. Allah'ın kırtlarını sökerim ya. Burada Muslera var, kaleci. Bir numara. Ama Muslera çok karizmatik duruyor. Yok, bunu sen üzerine gösterme. Kaptan onun üzerine göster. Bu da Taha. yedi numara. Kerem'in numarayı çaldı. Böyle forma. Bak şuradan şeylere de bakabiliyorum. Driblingimiz yetmiş beş mesela. Passing um, yetmiş dört. Finishing. Finishing ne demek? Biri bana söyleyebilir mi? Onu bilmiyorum bak. Hmm, speed hız demek. doksan yetmiş dokuzmuş. İyi ya. Moralimiz de yetmiş beş. Bu videoluk bu kadar olsun. Geri dönüşü özel sizden beş beğeni bekliyorum. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Bu video beş beğeni gelir mi? Bye bye amigos.